Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoş geldiniz kanalımıza. Değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız arkadaşlar biz gezmeye geldik Rümeysa'ya. Elmas neyi? Elmas daha hiç gelmedi.
Aynen, daha 6 senedir ilk defa.
6 senedir ilk defa. Bugün Rümeysa'ya ayarladık.
Anca ya bir 6 sene daha geçer.
Ya işte dek gelmiyor. Haydi yaz günü oluyor.
O zaman da Halil'in düğünü ne olur?
O gidiyor bir annesi gile mesela. 5-10 gün oradan gelmiyor. Buraya gelince de burada bir dek gelmiyor. Misafir geliyor. Sen gidiyorsun işte. Bir şeyler oldu.
Merhaba arkadaşlar. Yengemin kanalına hoş geldiniz. Vallahi bugün benim misafirim yengem gel Elmas, Raziyalam.
Caferan da bize misafir gelmişmiş. Ben dedim Rümeysa, gerçi de yolda Deniz demiş.
He.
Onlar da her şeye gidecekler diye.
He.
O da bize soruyor. Ben de olsun diyorum. Sen el misin? Sen de gidelim biziyle diyor.
He, bak nasip işte.
He.
O da öyle niyetleniyordu geleyim geleyim diye.
Rümeysa da mısır patlatıyor arkadaşlar şöyle.
Düdüklüye de bir iki paket et kapattım arkadaşlar. Bir değişiklik olsun dedim. Kaselere koyacağım.
Ondan sonra şöyle de kurabiye yapmış. İşte Allah ne verirse hiçbir şey hazırlamasa da düşünmesi yeter.
Aynen. Olsun olsun, ne varsa ki. Hep makarna, patates salatası, kısır yiyor gittiğimiz yerde.
Öyle biz.
Ben de bir değişiklik olsun dedim. Et kapattım. Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Yani zaten şeyler açılır. Ekmek sezonları.
Gezme sezonu, ekmek sezonu başlıyor arkadaşlar yavaş yavaş.
Vallahi.
Ak kız öyleyse çarşamba şeye mi gelecek Dudu'ya?
He. Onu ekmeğine geldim.
Ben de gideceğim şey diyeyim de. Şöyle bunlar gitsin ondan sonra da işte bir kendimi toparlayayım.
He.
Gideceğim.
Çarşamba.
Ekmeğimiz yok anam 3 aydır olmuyor git. Ekmeksiz hiç olmuyor hiç.
Ekmeksiz olmuyor ki. Beş ekmek alıyor, ne gidiyor, ne artıyor.
Gitmediği gibi ya ne bileyim ben onun yeri ayrı oluyor, onun yeri ayrı oluyor.
Bir de
Dolmaya, kopaklaya. Kopaklayı neyi ben severim.
dolma yapıyorum, ona dürülmüyor. Kopakla kavuruyorum, ona dürülmüyor.
Ben nasıl severdim. Şöyle arkadaşlar. Neyse bu yapa dursun.
Anam benim gözüme.
Ben bir de dışarıya gideyim bakalım şöyle. Cafiye görümcem telefondan oynuyor. Bakın arkadaşlar.
Selam. Herkese selam olsun. Hani kız telefondan oynadı.
Baksana koydu hemen.
O koydu, ben de koyayım.
Koydum da şeye bakıyordum.
Bu da bize gelmişmiş arkadaşlar. Gelmezdi bir aydır. Bir ay da geçti herhal.
Geçti canım, bir ay kaldı mı?
2 ay oldu herhal.
2 ay olmadı da.
Onda gayrı dedik biz de buraya gideceğiz.
27 gün işe gitti.
Gel senin kardeşin gelini sen de git biziyle dedik.
Evet. İyi oldu.
Ondan sonra he. Elmas.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne var ne yok, iyisiniz, hasta sağ değilsiniz.
Aman olmasınlar hastaneye.
Allah, keyif de onlarda ne var? Yiyip içip yatıyorlar.
Ha, onlardan soracağım orayı da.
Sormadan biliyor ki.
Yo, onların da onlara göre sıkıntısı var. Hiç sıkıntısız kul yok bu devirde.
Ne bileyim ben hastalığını bilmiyorum ama kifleri yerinde.
Vallahi yok. Bu devirde hiç kimsenin, herkesin de ayrı ayrı sıkıntısı, derdi var vallahi. Şöyle.
Bilmiyorum, koy yeri kötü.
O, zaten Rümeysa her geldiğimde bir değişiklik yapıyor. Yine halı değiştirmiş. Yine örtü değiştirmiş.
Koy yeri kor yeri.
Bu Rümeysa'yı ne örelim biz?
İyi çocuklar olmuyorlar çiçekli gibi.
Öldürelim, asalım, keselim.
Halı da iyi güzel duruyor ama.
Gerçek güzelmiş.
Örtüler de hoşuma gitti. Bir de ben alsam bari.
Mustafa.
Tek böyle olursa. İki kanepelik.
Örtüler benim.
Alo.
İki kanepelik 600 lira mıydı?
Nereden aldı ki?
Ümüş abladan aldık.
Sen YouTube'da var mısın Sümeyye?
Yok hala yok.
Yok bu bıraktı.
Mı?
Anne benim koltuğa olmaz mı ki kız?
Olur.
Neyi?
Olur işte.
Yeni aldım diyor.
Seninki geniş mi? Koltuğun.
Yok küçük dar.
Olmuyor.
Öyle mi?
Hı.
Dar geniş.
Ha. Şeysi arası geniş kılletli doğru.
Olmuyor, olmuyor.
Yastık neyim
Çünkü bunu annem bizim gelinin yukarı şey ettiydi biliyor musun?
Yastıklı.
Örttüydü.
Evet.
Bizim Serhat'cık pasaklı oturur ya.
El örgüleri kız, ne göz
He.
Onu örttü de toplandı, kalktı yani.
nuru döküldü.
Hep altına görünüyordu böyle iyi durmuyor.
Daha da olmuyor o zaman. Ha.
Hayır.
Ben biraz daha telefona bakayım.
Şunu Neyse arkadaşlar ben bir tripodu ayarlayayım.
Kanepeye iyi oluyor da.
Görüşürüz. Arkadaşlar gelin misir yiyelim, çekirdek çitleyelim. Oturalım, sohbet edelim. Çocuklar da olmasa iyi sakin olacak da çocukların sesi hiç bitmiyor.
Tabii dışarıdan yıkıyorlar.
Vallahi. Dışarıdalar yine sesleri durmuyor. Hiç durmadan kavga ediyorlar. Sabahın Talha'yı bir diyormuş Ramazan. Talha ağlayarak geldi.
Ramazan ondan küçük değil mi?
Ramazan burada da bunlar da diyor.
Kaç yaşında o?
Ne bileyim. Diyor veriyorlar. Ay.
Dövecek gibi bakmış yani.
Böcek gibi.
Dövecek gibi.
Mesut Emrah mı?
Hmm.
Emrah bakışı öyle.
Ben sadece
Bir tane bak iyice anladım.
Benim de bir gelinlikte oturan vardı. Ne bileyim nerelerde. Böyle ne resme gitme yok da bizimki masa dönerken çekindiğimiz resim.
Siz şöyle çekinmediniz bak.
Kesinlik ya.
Şöyle.
Varmış yani. Bir şey yok. Kimde de bir şey kalmadı.
Aynı Zümra'yı şok ettiğiniz gibi.
Hmm.
Belki olmamış. Keşke etmeseydiniz.
Belli değil ki.
Babam için onu bir.
Anne.
Annem yok dışarıda.
Bunu diyor.
Telefon ne yok git bak öyle.
Abo üstümü niye ıslattın lan Halil?
Başladın mı? Buyurun gelin arkadaşlar. Çay içelim.
Buyur damlı için.
Mesela çaydanlığı bile uyumlu baksana.
Buyurdum. Ne?
Çaydanlığı bile uyumlu.
Benim mutfağım hep uyumlu, hep mor.
Hoş geldin Ayşe.
Bulduk. Ben de hoş geldin.
Ayşe'nin
Ha, kanka tamam seni unuttum.
Nerede?
Çekmiyor.
Neye kız?
Çekmedim herhalde.
Neye? Ha.
Ben işte şöyle şuradan çekeyim.
Şimdi Ayşe.
Hoş buldum canım.
Mustafa atma lütfen.
Bir patlat babamıza.
Çek çeki mor.
Ben de yanacağım
Asmalıkları mor.
Benim mutfağım
Hocam yağlanmış,
O
mor mor.
yağ parası.
ileğeni mor arkadaşlar. İleğen. Daha köşede Ayşe.
Başka ne var kız mor?
Köşeni de çek.
Örtü şeyi mor.
Örtü mor.
Perde mor.
Ondan sonra şu mor,
Ne?
Tavan.
tavan mor. Avizelik mor, her şey mor.
Öyle bacım yağlanmış biber aldım.
Bir dolabı kaldı mor yapmadık.
O da mor olursa boğar böyle iyi.
Benden aldı yağlanmış biberi.
Bir boyasını değiştiremedim. Boyasını da değiştirebilsem.
Temiz duruyor ama.
Ha?
Boya.
Neyi?
Çaydanlığı.
Şu mu? Şu mu?
Onun kapağı bile mor.
Evet. Şey ama ocak mor değil de sepet pempeli.
O pempeli. O olsun, o da ton uyumlu olmuş.
Hangi çaydanlığı mı kız?
İyi.
Demlik kız yukarıda. Anneannem Japon pazarından 5 milyon almış.
İyi ki de.
Vallahi.
Güleceğim ben de.
Tamam bu suyu
Etimize bakın arkadaşlar. Nasıl güzel kavrulmuş vallahi. Bak kız getir kız. Nasıl güzel kavrulmuş.
Oyun yükleyeceğim.
Oyun yükleniyor benimkine.
Anne. Anne Meri.
5 liraya almış annem.
Anne.
Köye geldin mi Elmas?
Hey.
Köye gelindin.
Neymiş onda?
Yok kız.
Elmas gittiğim til mi şey mi?
Ne?
Boncuğum içi.
Niye? Düşürdün mü?
Hmm.
Esnek mi? Kaybettim.
Yok kaybetmedim canım.
Til.
Kokuyor.
Til değil mi?
Bakar o yine. Ha?
Tili mi?
Sil de bakar o. Nasıl koptuysa koptu benimki.
Kim gidiyor kız? Seninki mi?
Nasıl koptu?
Vallahi koptu.
Kendiliğinden.
He.
Çocukların neyim asıldı yoksa?
Çocuklar asılma, Ramazan asıldıydı. Tam kucağımda uyuyordu. Elini şöyle yaptı. Aksaray'da gezdim, Kırşehir'de gezdim, hastanede gezdim. Hiçbir şey olmadı. Eve oturduydum.
İn dedi. İyi canım yine oralarda düşmemiş.
Aa, izledik.
Aynı benim Ayşe ablam yine oradan gezip gezip gelip de şey içeriye evde koptuğu gibi.
Vallahi aynı benimki de öyle oldu.
İşte helal para öyle oluyor.
Ne bileyim hangisi sağlam oluyor? Buna zincir alırım ben gene sonra.
Ben de zincir alacağım.
Şeyden oradan sordum da 5000 kaç lira Ayşe?
Ne?
Zincir alacaktık da.
Bebeğim hatırlamam.
5906'ya yakın dedi. İşte 14 ayar diye almadı. 22 ayarda 20 milyar ödeşti.
Ama şey oluyor mu işte? Ne kız?
Ne?
Zincir giriyor mu içeri işte?
Salçayı yapar mı?
Zincir onu ayarlarlar canım.
Ne koktu kız?
Ona göre vardır tabii.
Valla ablam almış, 8 milyar almış senin dediğin gibi zincire yapayım diye, o da olmamış.
Sevgi abla.
Efendim.
Onu göstermen lazım alırken.
Zümra.
Planını yapman lazım.
Efendim canım.
Ay Yağmurdan da olmamış.
Evde duruyor ablam.
Şey sürebilir mi? Aynı bisikletini
Kim duruyor?
Evde duruyor diyor.
sürebilir mi?
Yok ya, onu çıkartmayın ya. Dövüşüyorsunuz siz ya. Halil bir diye ağlıyor.
Neyi?
Bisikleti sürebilir miyim diyor da.
Yazık var. Ben size gidince alacağım.
Ben çıkarttım kız. Mustafa'nın çıkarttım, onu sürmüyor.
Ayşe Zala dedi ki
Ben Mustafa inmiyor diye onunkini verdim.
Ramazan'ınkını versin, Ramazan'ınkı şeyde. Ayşe biliyor, küçük mutfakta var ya. Ayşe Zala söyle.
Annen söyledi de.
Onu bunda şey oruç götürdüydü, gelmedi.
Oruç şeydi, babası gibi.
He. Annem de dedi
Ayşe Zar küçük mutfaktaymış, bileceğimiz.
Aysel ta güvercinleri koyduyduk ya annem. Orada hadi bir de sürsün.
Bizim Halil Aysel bile bile vermez.
Hiç bilmiyor anam o gün yalvar yakar lan diyorum ha bir azıcık sürsün de yok hiç kandıramadım.
O dövüşken. He. He, o bir Aysel bile
Haydi Ayşe
Tamam
vermez.
Zar'cık bir de sürsün haydi.
yiyeceğim.
Dedim yolumuz öyle gelmiş.
Yarın gidecekler bak arkada siz kalacağınız.
Valla istedi Ayşe Zala'nı da yalan yok vermiyordu.
Böyle arkadaşlar biz burada oturuyoruz, onlar mutfakta tabak hazırlıyor.
Bir büyü, büyü sürüyordu.
Yıkıldım ben balkonda.
Ondan sonra yalan yok, yalan yere sürmüyordu, düşer ne gider mi?
Sizler ne yaptınız? Sizler bir illere gittiniz mi? Bizim buralarda misafirlik yavaştan yavaştan kımıldıyor.
Ben de dedim sür dedim, baktım yola gitmiş.
Akşam ne?
Yok ya diyorum.
<laughs> Ayşe de bir şey diyor anlayamam arkadaşlar ya. Allah Allah. Bugün bir bakım kuvvetli. Her gün Rümeysa'ya mı gelsem ne olsam etmeyi kavuruyor.
Vay.
Aman olsun.
Halasının şansına.
Öbürü de yok Ayşe Zala'nın
Vallahi aklımdan makarna pişireceğim ama dedim onu her gün her gittiğimiz yerde yiyor.
Tamam mı?
En iyisi dedim bir et kapatayım.
Sen git söyle dedi.
Sen git sür diyor.
Eline sağlık.
Git belli. Şunlar çocuklar mı?
Hoş oraya.
Balkona senin de. Ben sokacağım. Hani deli hadaki gibi 3 2 1 başla diyor.
Biz almadık daha. İki var da.
Dur kız.
Damlan gel gözünü de oyacağın arkada.
7 mi? 7 miydi? 8 miydi bizim o?
Yurt dışına da gelmem yürü.
Bir çuval.
Yürü.
Pişirdim yandan sonra.
Un.
Damla kalk.
Uncu.
Uncu mu?
Kız şu müziği kapatsınlar.
Telefondaki ki izleyen kim? Mete.
Abi annem çağırıyor.
Senin mi müzik çalan kimin?
Telefonu kısar mısın?
Halam
Babam nereye gitti de?
Gitti.
Yengem evde değil mi?
He?
Yengem de.
Esra baban gitti mi?
Evde.
Öpme gidiyor mu da kaynanam?
Gider hala.
Fenerbahçeli şarkı.
Çağırdım da o da hap yutmuş.
Ayşe yiner mi telefonu ondan?
Anne durdurursana videoyu.
Var, çekiyor mu?
Kapat onu.
Yiyin tabi. Geçen annem koyamamışlar.
Birini kısıyor, biri açıyor geri telefonun sesini.
Bak böyle.
Günler gayrı kısaldı. Yavaş yavaş.
He. Bir de akşamlar ne hava soğuk oluyor.
Yedin ekmeklerinizi yedin yedin.
Gideceğim.
Ekmek günlüğü de bağlıymış bu sana. 400'müş.
300'müş.
Hı?
300 diyorlar.
Sizin psikolojinin Hacer gitmiş de dördüne gitmiş.
Bilmiyorum vallahi.
Bakayım.
Adamların cebinde ya parayı hep alsalar. Bir şirinci 500.
Çekmiyor.
Eline koluna sağlık.
Ye hala.
Yedim tamam.
Çok şimdi ye kekimini.
Onları yiyemem.
Niye?
Bunlar şeker beni mahveder.
Bir şey olmaz. Ne olacak sanki bir tane.
Zaten telleyip gidiyorum bak.
Bir tane kekten.
Yeter yedim.
Bir de çorap giymişsin hala sıcakta.
Tırnağımın kemikleri ağrıyor.
Şey ne diyeceğim? Şeyden al bir tane dönenden.
Dönem ne kız?
Pervane.
Pervane mi?
Pervane.
Ha. Zengindeyim de.
Ben de dedim bu sene yine alamadım.
Zengindeyim de alacağım.
Ben de öyle diyorum zenginliğim de alayım diye. Ne zaman zenginleyeceğim?
Ne bileyim.
A101'e mi BİM'e geldiydi 300 mü 400 mü?
O gün görmemişsin.
300-400 milyon mu?
1 milyarmış. Orada o gün 400'e gelmişler.
Neye yatıyorum ayaklarım neyim üşüyor.
Hmm.
Kemerler nasıl soğuk oluyor.
Değişsek olmaz mı hala?
Seninki iyi işte. Serince ne oturuyorsun?
Serin. İyi hala. Kış çıkana ya kış girene kadar sen burada dur. Biz orada duralım.
Kışın sıcak mı oluyor hala senin?
Kışın da sıcak oluyor.
Çocuklar ne olacak orada?
Kim?
Yiyemem ki.
Ne yenge aşağı evin evresine
Kışında
Ayakta
cennet.
kışında
oynarlar bir şey olmaz.
Anne oyuncaklar.
girdin mi ılıkça çabuk verir.
Anne oyuncaklar.
Hayır onlar yemek yiyor.
Ben de yine seneye sereceğim aşağıya.
Ser vallahi.
Anne ben dışarı.
Oturacağım aşağıda yine seneye.
Dışarı. Ne dışarı?
Kayıt
Ben orada mı diyorum?
Dışarı.
evine bir kapı aç.
Ayşe.
Hem sen için mi?
Kapıyı aç.
Baş.
Yiyecek misin?
Ya oturacağım akşam olunca çıkacağım yatmaya.
Ayşe Fatma gerek ki bugün sana vereyim.
Apo? O nasıl olacak?
Ya senin de gündüz oturacağım akşam oldu mu çıkacağım.
Mutfak ne?
Geç. Akıllı durun vallahi döverim sizi bu sefer.
İşini Ayşe pişirsin pişirsin getirsin aşağı.
Abo iyi.
Neydi
Abo bir kız.
Aç kapıyı. Öyle hiç olmaz.
Aç kapıyı gayrı kız.
Ben aşağıya inip çıkamam.
Şey çekiyor, dinliyorlar müzik.
Bu sefer.
Müzik mi dinliyorlar ha teleferik diye.
Ta yukarıdan Ayşe yemek indirecek, şey indirecek.
Ne olacak ya Ayşe yemeğe ya da sepete koyup sallayacak aşağıdan. Gündüz bunu istiyorum da diyor ki şuraya bir sepet yapacağım ben diyor.
<laughs>
Halbuki nasıl iyi olur, iyi kışın ne sıcacık olur.
Çok kolay koy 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 indir aşağıya kendiliğinden. Ya bakma sen.
Dama bir kova koy, bir de kendi bağla.
Unu açmaya yerinde mi? Bundan un istiyorum. Bir tabak un getir yukarıdan diyor.
Allah'ım ya.
Şeyin dedi bizim şeyin dedi o köşeden bir delik açın. Aşağı akıda akıdı verin.
Domatesimi doğramadım.
Ne?
Ne? O yağ.
Biraz.
Yatak odası kapılarını açıyor.
Yağlı mıyım?
Kim o neyden?
Tamam.
Talha!
Kilidi kırarsınız üstünde. Orada dur, ben bir kilit buldum. Dur lan.
Dur kız ben.
Dur kız otur sen otur. Sen kilidi aldın mı çıkmazlar?
Anne bunu ne yapayım?
Yok oradan şöyle
Yiyini orayım ben.
Bu yenir mi?
Neremiş? Şöyle bak.
Bunlar mı?
Et değil mi? Niye inmesin?
İllerin kızı gibi böyle dedim anne yenir diye.
İşi koş tabağıma yemiyorsan.
Yemek gitmem ben de. Bilemedim onu.
Yağlı hala.
Getir.
Yağlı abla.
Ayşe süpürgeyi al da şurayı
Olsun. İki kafamı kaşırım. Daha ne olacak?
şuramızı bir süpür süpürgeyi al da.
Ben böyle severim.
Ben de yiyemem ya.
Serim böyle.
Ayşe çayımı mı tuttu? Neyse. Tam Rümeysa geliyor. Hadi Rümeysa.
Ben de yiyemem yağsını hiç.
Ben hiç bilmiyorum ki de bunu.
Aman açık dursun ya. Kapı örtünce iyice kızıyor.
Kim yem orada yağsını?
Ben Ayşe.
Ben hiç yemedim ya ondan herhalde bilmiyorum. Yemedim ya.
Sen bitirdin mi Rümeysa ekmeği?
Sesini kız bakayım. Hadi.
1,5 deste kadar ne var yenge?
Oo, sen bitirmemişsin.
Ama biz yaz girdi gireli ben bir ya bir suladım ya iki.
Mira Ayşe sal. Telefonumu ver de Zümra çağırıyor hadi anneciğim.
Yaz girdi gireli de bizde yaz gireli
Zümra'nın.
Ben.
yok.
Al.
Vallahi ya bir suladım ya iki suladım.
Dökme hadi anneciğim. Neydi? Bundan mı? Al. Dökme ama.
Çiçek değil mi istiyor?
Dökme ama.
Ben
Yavaş. Hadi.
Halbuki daha tabaklar daha hep duruyordu.
Zümra aşağıda bekliyor seni. Hadi Zümra'nın yanına git. Bir tarafa gitmeyin bak başka.
Ama yenge şunun sesi çıkıyor. Ne öğreteceğim onu?
ya onlara
Evet. Arkadaşlar kayfemiz de Ayşe'den. Ayşe yine köpük almakla meşgul.
Neyse.
Ne örmüş de? Eriği mi döktü?
Yok, küfür ediyor da onu diyor.
Ne örüyor mu?
Vallahi.
Bilinmez işler.
Bütün eşeğin arkaya.
Kepinin gözüne bak.
Biri mavi, biri şey diyor.
Çağırıyor hadi anne.
Rümeysa da bulaşık toplar.
Hele ki bu gelin kızlar var mı var?
Hadi anne çağırıyor.
Vallahi gelinler var ya sofranmadan görüyor.
Vallahi. Bana deseler ben sofranırım.
Vallahi içerim ben de bulaşık yıkamaya nasıl.
Ben de erinim bulaşık ama ev süpürmeye kinikirim.
Severim ben bulaşık yıkamayı.
Vallahi yoğurt mu? Salasını ne gördüm sen
Bana dünya kadar bulaşık olsun yıkayayım. Şu ev süpürmeye bir kinikirim, aşırılam da öyledir. Dünya kadar bulaşık olsun yıkayayım da ev süpürttürmesinler bana da. Biraz çekil oğlum, ha yaslanma ya.
Ben davulu gidiyor.
Ne?
Bir şey yok canım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Annem geldi.
Şeyimin, Necla ablanın hediyesini de size tazeledim bak.
Ben de
Kıkla.
Neyi?
söylüyorum tepsi.
Filcanı mı?
He.
Fincan da güzel de tepsisi daha güzelmiş.
Oo.
Size kıkladım.
Tepsi.
Allah razı olsun. Göndermiş sana hediyesini.
Şey, orada bir tane Emin abla var. Necla ablanın görümcesi de.
Hı.
O almış. Bir takım annem almış.
Hı.
Bir de bana almış.
İyi. Güzelmiş. Güle güle kullan.
Tepsisini sevdim ben fincandan çok.
Çok çok onu ben daha ilk Nasıl ne var?
Ne var yani Ayşe? İyi, iyiymiş ama tabaklar büyük.
He, 20 milyon aldıydık altı.
Ben ta 24 tane aldıydım da yine geri Hatice aldıydı bir de anneler gününde. Elmas getirmiş geri. Ha bizim de çok.
Ne?
Servis tabağı.
<laughs>
Filcanlarımız iyi kalmadıydı. Ona da Öznur getirmiş bu sefer geldiğinde.
Vallahi fincan bizim de hiç yoktu. Benim de yoktu.
Ya var da kırıldı. Kiminin ağzı kırık.
Aynı kulpu.
Takım yoktu. Ben takım almayı düşünüyordum.
Takım bit yani yoğdu.
O getirdi.
Onu da Öznur getirmiş.
Kulpu kırıldı benimkilerinde.
Aynı bizde de öyle. Kulpları kırık. Takımlar bozuk.
Atmaya da kıyamıyorum da.
Ağızları bozuk.
Sıcak kız.
Kışında böyle olsa benim bura ne var ha?
Vallahi. Dışında soğuk işte. Her taraf soğuk. Doğal gaz gelse de kurtulsak diyemedim de.
Bağlattırabilir miyiz de?
Tüpler 550 milyon olmuş.
Yenge, bağlattırabilir miyim?
Ne? Niye bağlattıramayalım?
40-50 milyarı.
Bir şekilde bağlatacak. Yok, 40 bulacak, bağlatacak mecbur. 40-50 milyarı.
Annene ötekine kaçırmaz.
Ne diyorsun?
O açılmaz o çekirdek.
O ne? O açılmaz ki. Ayşe'ye gösterecek daha bize dur.
Nere?
Çekirdeği açacağım mısın?
Nasıl açayım ben? Kır onu. Ay, eriğin çekirdeği değil mi o?
He.
He.
Yenir mi lan?
Mustafa yer.
Yok da.
Dağıtsam elimi indirsen.
Halan uykusu geldi gibi oldu. Gözlerine küçüldü bak.
İşte ona ondan bakıyorum. Uyumayayım diye.
Dur
Ona ondan bakıyorum diyor bak.
3'e kadar uyumadım. Bugün akşam yatarken kayfe içtim.
Benim de 2 gündür bilimin ağrısından yatamıyorum. Vallahi hiç uyuyamıyorum.
Çayla kayfe beni uyutmuyor.
Bir ağrılarda adamlar öldü.
Vallahi dizinizi,
Evet,
Dün hele iyice.
dizinizi.
Anne bak acımıyor, yere basıyor.
Bas kızım, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz kızım. Zümra'yı da arı soktu arkadaşlar.
Zümra şu şişeyi getir kızım, şu şişeyi.
Arı ısırdı. Bacağını, kızımın yürüyüşüne neye bakın.
Akşam bir de halama bardak ver.
Arkadaşlar kızımın yürüyüşüne neye bakın şuna.
Soğuk suyu.
Ha bu.
Gözümüzün önünde villa gibi döndü bu soğuk su da bulamadı.
Dur hala bardak getir.
Kız şunu açamıyor elim.
Bunların da kaynatasına un gelmiş de gelinler onu alıyor arkadaşlar.
Abo.
Kış ekmeği hazırlığı. Tayı mı götürüyorsunuz? Birini sen götür, birini de Damla.
Kimin de un?
Kardeşim.
Ne yapacak ki televizyonu?
Ekmek gidecek. Yavaş düşen, yavaş çarpan.
Bak hele kız çıraktan sakınmıyor.
Hiç korkmaz adamın üstüne doğru da sürer o. Fıstık ne iş görüyorsun önce sen? He?
Mustafa.
Neyse arkadaşlar biz kalktık, yedik içtik, eve gidiyor. Bugünkü videoya da son verelim. Bir başkaki videolarda görüşelim inşallah.
Yol ala.
Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Haydi Halil bay bay bakalım.
Ayaklarına sağlık.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Meyveden bir de yol.
Haydi Zümra. İyi yol, iyi gezmeye başladın sağlam ayağından.